Anında kredi kartı ile para transferi. Anında kredi kartı ödeme yöntemiyle canlı destek hattına bağlanmadan sitemiz üzerinden anında yatırım işlemi sağlayabilirsiniz. Öncelikle para yatırma menüsüne girdikten sonra anında kredi kartı ile ödeme sekmesine giriyoruz ve işlemi başlatıyoruz. Yatırım yapmak istediğimiz kredi kartı türünü seçiyoruz. Hemen ardından yatırım tutarını yazıyoruz. İşlemi onaylamak için Devam et bölümüne dokunuyoruz. Açılan ekrana kredi kartı bilgilerimizi giriyoruz ve Devam et bölümüne dokunuyoruz. Şimdi kredi kartınıza ait cep telefonuna bankanız tarafından gelecek şifre için Tamam bölümüne tıklıyoruz. Son olarak cep telefonunuzdaki banka uygulamasına onay bildirimi veya S M S şifresi gelecek. Bildirimi onaylıyoruz veya S M S şifresini yazıyoruz ve yatırım işlemini güvenli şekilde tamamlıyoruz. Yatırım işleminiz otomatik olarak hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar! Anında kredi kartı ile para transferi.